Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok isterdim ki bu bir Minecraft videosu olsun ama bu videomuz bizim için daha önemli. Çünkü Xbox Game Bar kullanırken Minecraft videosu çekmek biraz sıkıntı olabiliyor. Şimdi nasıl bir sıkıntı oluyor? Hemen Xbox şey pardon Windows artı G tuşuna bastığımız zaman şöyle bir yazıyla karşılaşıyoruz. Xbox Game Bar bu oyunun geçerli ayarları için desteklenmiyor diyor. Şimdi onun için şunu yapacağız. Şunu bir sallayın. Yakala kısmına şu kamerayı almamız için, şey videoyu kayda alabilmemiz için. Şuradan sabitleyin bunu. Artık bu sayede yakalama yapabileceksiniz. Şimdi direkt geliyoruz, oyuna dön. Hemen Windows G'ye basın, E S C'ye basın. Ve kaydımız başladı. Bu kadar. Bu kadar basit. Bu da benim kendi oynadığım oyun. Birkaç saatte böyle kasabildik. Evet arkadaşlar, işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu, bu kadar yani. Bu şekilde masa üstünde de kayıt alabiliyor muyuz? Daha önce denemedim. Onu deneyelim. Hemen çıkalım gidelim. Evet, masa üstünde kayıt aldırtmıyor çünkü Xbox'ın uygulaması oyunlar için yapılmış uygulama. Minecraft'ta da tam ekran saymıyor. Çerçeveli ekran gibi görüyor herhalde. Öyle de bir sıkıntı çıkıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.